Make, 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 make the ground shake.
Ben Türk Gamers'tan Yasin Babaş. Ve bugün sizlerle Dream Soccer'ın yedinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bir derbi yapmıştık. Derbi iki bir bile kazanmıştım. Sonra bir maç daha yapmıştım. O maçta iki bir kazandım arkadaşlar. O maçı yarıda kesmiştim galiba. Hangi takımla yaptığımı bilmiyorum. Önceki videoma giderseniz altıncı bölümdür. Yani Soccer altıncı bölüm dört isimle başlar videosuna gidebilirsiniz. O videoda güzeldi. İnşallah orada gidersiniz ve ben hemen şöyle maça girişimizi yapıyorum. O maç. Bakalım bizim takım güzel. Onların takım da güzel. Yani takımların ikisi de güzel. Yani takımların hepsi güzel amına koyayım. Kaç tane şey var? Bu arada kasıyor gibime geliyor. bir, iki, üç, tam dört yok. üç tane hakem var. Evet, bir, iki, şu kaleci, şu yeşil olan kaleci, şu an elimde süslediğim yeşil olan kaleci hakem sandım. Dedim onlar üçü burada, bu ne diye burada dedim. Amına koyayım. Takımlar geliyor, evet. Eduardo Forvet'te, Diara, Cetuvar, Demir, öyle. Bizim takımı zaten biliyoruz. Biliyoruz. Beçman, Babaş, Babaş yok. Oğlum Babaş yok bu arada. Ama reklam var mı? Babaş'ı ben ortaya aldım sanıyorum ama bilmiyorum. Evet, maça başladı. Bir geriye doğru bir pas. Arkadaşlar bir şey daha yapacağım. Yani bilgisayardan Hexit videoları gelecek. Hexit isteyenler de artı birleyin arkadaşlar. Artı birleyin. Bu arada yine golümü attım yani ben. Bir altı sıfır çakarım arkadaşlar. Ondan eminim. yüzde yüz bu maçı da büyük ihtimalle kazandık arkadaşlar. Kaybedersek de artık Allah bilir. Yani şimdi tam kazandım demeyeyim de Allah bilir her şeyi. Sonra duyurum yapayım daha oyun başlamamışken. Arkadaşlar bilgisayarda videolar gelecek. Hatta Minecraft'ı oradan çekeceğim. Çünkü buradan Pocket Edge güzel oynanmıyor. Ben sevmiyorum. Şeyden seviyorum. Ben bilgisayardan seviyorum. Hexit modu indirdim. Hexit, Hexit, Hex. Hexit modu nedir bu? Evet inşallah modu bana. Ha şey. Arkadaşlar intro isteyenler, bir tane arkadaş intro istemiş oyun günlükleri adında.
Oh, he steps up to steal the ball.
Onun introsunu yaptık.
Great tackle.
Şey Tiger Games'ten biri istemiş. Onu şey yapacağız zaten. Oyun günlükleri istemişti, onu yaptık. Minecraft çılgınlığı da yaptık. Minecraft çılgınlığıydı.
He's onside here.
Minecraft delisi miydi? Öyle bir ismi vardı arkadaşlar. Belki ben ilk başta yanlış söylemiştim ismini. Minecraft delisi mi öyle bir bir şey yapmıştık.
Can they make something of this? Played into the danger zone. Defender regains possession.
Wow, ben yapamadım. Introsunu yapmıştık.
Now they'll try and break.
Arkadaşlar çok az introlar var. Yani çok az istek az. İstek az. Ben daha çok olmasını istiyorum. İnşallah yapardım. Bakın. İstek kadar geliyor. Ben beş dakikada yapıyorum arkadaşlar.
Gets the away.
Benim için sorun değil. Siz istediğinizi yapın. Ben biliyorsun ikinci bölümü attım. Bu biraz öyle.
Vlog çekiyormuş gibi konuşuyorum. Yani sanki hiç oyun oynamıyormuşum gibi. Vlog çekiyormuşum gibi arkadaşlar. Görüşürüz hocayla şöyle bir <laughs> oynuyormuşum gibi, aslında vlog çekiyormuşum gibi.
It's two nil.
Ve arkadaşlar altı yorum olarak yazın, bir şey daha diyeceğim. Bu yani şu gördüğünüz gibi şu an basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle diğer böyle beyaz bir blok oluyor ya. Ay, beyaz bir yuvarlak için oluyor ya. Öyle onu kaldırayım mı diye bir şey diyeceğim.
He shoots.
Uf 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 güzel vurdum o voleyi. Voleyi güzel vurdum. Ben diyeyim şimdi onu kaldırayım mı kaldırmayayım mı arkadaşlar, inşallah bu voleye bak. Voleye bak. Lak ne vurdum be görüyorsunuz.
Rather cold out here tonight.
Onu kaldırın deyin altta yorum olarak ya da kaldırmayın deyin.
Let's hope the pitch doesn't affect the game too drastically.
Yapacağım. Kaldırın diyenler varsa kaldırayım.
Good challenge.
Kaldırmayın. Ya da en fazla hangisiyse onun dediğini yapacağım. Hiçbiriniz yorum atmazsa da kaldırmayacağım.
Now he's a long way out. Oh, that's confident goalkeeping there.
Dream League Soccer serisi bitince zaten demiştim, büyük ihtimalle demiştir. Bir her türlü dedim ya.
Back to the goalkeeper.
Şey serisine başlayacağım demiştim zaten, orada güzel bir hareket yaptık, onu izleyeceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bak böyle kaleciye verdik. Bak. Şuraya dikkat. Gördüğünüz mü hareketi? Süper bir hareket yaptım.
Intercepted.
Başta galiba bu, bunu koyacağım. Süper hareket.
And it's with the captain. The defender regains possession. And now they'll shoot.
Vuruş! doksana giden gol, Williams hat-trick yaptı. Williams yine hat-trick yaptı. Dedim orada aşırı vursam doksana gidecek dedim. Normal vurdum. Ananı sikeyim yine doksana gitti dedim. Yine doksana gitti. Bak. Uf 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 uf. Şöyle yakınlaştıralım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yok burada değil. Tam gol atacağız bak. Baksana anasını ya.
three nil now.
doksana gitti. Hat-trick yaptı yine. Yani Williams ikinci hat-trick. Two hat-trick oldu Williams'la.
Good stuff. He reads the game so well. Good challenge.
Uhu. Aldı topu oynayamadı.
Played into the box.
Hoppa ve gol! Of o neydi lan, o da yarım gol gibi bir şeydi. Galiba kalecinin eline eline vurduk ama. Kendi arasına vurduysa artık gol oldu mu oldu. Ben ben yani golümü atarım ben bana. Gol oldu mu oldu. Attım yani yok kaleci hiç gelmemiş galiba, bir dakika. Amına koyayım bir de teknik analiz gibi. Baba baba kaleci hiç gelmemiş aynen.
It's now four nil.
Yani orada faul yok. Kaleci hiç gelmemiş. Bu arada artı bir işaret edildi bakın.
Officials indicated one minute of stoppage time.
Hakem de böyle artı bir sallıyor böyle. Büyük ihtimalle maç bitecek.
Great first half.
Ve maç bitiyor arkadaşlar. İçeri giriyor bizim mallar. Hadi girin bizim takım. Yine güzel güzel dört sıfır yeniyoruz. Oldu. Reklam mı geldi? Ya bu reklamına ya. Yok filmde bir zombi oyunuymuş da. Oyun oyun istemiyorum. Yine interneti kapatmayı unuttum. Ya. İki kırk beş dakika.
About forty-five minutes.
Evet. İnşallah bu da dört gol atar mı? sekiz dokuz atarız.
Passed in.
Bir altı yapmıştım ya. İlk yarıda. Çünkü ben çok konuştuğum için oyuna konsantre olmadım. Artık konsantrasyon yapmaya çalışıyorum. Gidiyor. Yeah. Babaş babaş babaş. Olmadı onu izleyeceğim. Gördüm. Ne oldu oğlum burada? Vurdu. Direkten dönmüş. Bacısını sikeyim. Bu nasıl bir şeydi? Direkten dönmüş anasını sattığım şeyi. Mal gibi direkten döndü ya. Mal gibi direkten döndü. Bu arada buna niye faul diyorsun sen? Mal mısın hakem ya? Buna niye faul diyorsun? Mal mısın hakem sen ya? Mal mal. Neresi faul ya?
Played in feet.
Oh yeah man.
If in doubt.
Oh yeah man.
Sends it long.
Oh yeah.
Nice work.
Oh. Hadi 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 al o topu. Abi ben yedi belli
Good clean game so far.
Bu gol atsaydım efsane olacak.
Well intercepted.
Hadi lan.
Takes the ball cleanly.
Oldu. Hadi. Aa, anam. Biraz daha içeri bulsam goldü ya la. Ana onu yeniden izleyeceğim. Onu yeniden izleyeceğim. İzlemezsem ölürüm. Aa, burada ne güzel vurdu. Biraz daha içeriye vursam goldü. Mal kaleci. Ama büyük ihtimalle tutar ya biraz daha içeri. Çünkü elini oraya kadar uzatmış. Koşuyor Magic Manaman.
Oh, and it's given away.
Manaman koşuyor. Evet, Magic Manaman.
Great tackle.
Babaş, Yasin, Yasin.
Look to admire.
Güzel bir hareket. Gol öyle atacaktım ya. Arkadaşlar kafaya koydum. Ben öyle gökkuşağıyla bir gol atacağım lan. Hadi lan.
Chooses to throw this one out.
Günün golü diye.
Tabii. Abi nasıl bir orta açtım ya.
Regains possession.
Buna koyayım, yanlışlıkla B tuşuna bastım. C'ye basacaktım ya lan.
Good challenge.
Buna koydum ben. Demeyeyim de. Görürsünler. Abi ya böyle böyle yapıyorum ama yapmıyor mal. Mal işte. Ayağına da adamın ayağının amına koyayım. Şöyle yapak. Şöyle yapak.
Sends it forward.
Hadi lan. Hadi lan. Gol atacağım. Oha fol. Fol fol. Artı iki bu arada yine adam an, şey maçı büyük ihtimalle kazandık ve Cikati var bir tane Jobi Bali diye bir tane adam çıkmış oyundan. Öyle diyor. Girmiş mi çıkmış. Vuruş! Free kick'ten mükemmel bir gol mü geliyordu? Avuta gitti. Babaş güzel çekti ama avuta gitti. Avuta gitti ya abi ya.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
beş dakika ne yapacağız şimdi ya?
Full time here.
Half time. Ya, ya maç bitti. Tüh. Yine devam ediyoruz kazanmalara. Yine kazanıyoruz. Millions maçın adamı seçildi. Tabi abi adam hat-trick yaptı. Tabi o seçilecek. Saçlara bakıyor önünü böyle böyle. Ve Mar Popular. Galiba popüler olmuşuz öyle bir şey, yirmi lira. üç yüz altmış üç yüz seksen falan olduk. Aa bu sonra. Ama bu arada yine bir değil. Oha. Bu puana bak, yirmi bir. Onlar on sekizde. Ben yirmi bir yapmışım puan. Bu arada şuradan bir Buffon'a bakalım arkadaşlar. Yine Buffon'a bakak. Allah Buffon'a. dört yüz altmış bir lira. Evet arkadaşlar. Bu yedinci bölüm galiba. sekiz dokuzuncu bölümde Buffon'u kalemize alacağız. Buffon'u da kalemize alınca kalemizi sağlam alacağız arkadaşlar. Buffon'u inşallah kalemize alırız. Şimdi ne yapalım? Bir defans oyuncusu aramıştık galiba. Sagna mı öyle bir. Aa, evet arkadaşlar derbi var. Liverpool'la derbi var. Liverpool'la derbi var. Diğer bölüm derbi var. Liverpool'la galiba bu da Avrupa Lig maçından biri babaşlar. E C Liverpool. Hemen takımını sayıyorum Liverpool'un. Mignolet diye bir kalede. Marone diye biri defans. Marone, Skrtel, Lovren, Johnson defans. Strain, Gerrard, Henderson ve Lallana orta saha. Lallana orta saha niye forvet almış? Bilmiyorum. Coutinho ve Stuart Wright forvet, bizim takımı zaten biliyoruz. Karte, Murphy, Barda, Ivanami, Redding, Isika defans. Yamada, Samaratino, Palun, Müli yok, Müli forvetmiş. Palun'a kadar orta saha. Milius, Magic Manaman, Babaş'ta forvet. Bunu zaten biliyorsunuz. Hemen formalara bakalım.
Bu arada kendime bir forma ayarlatma, ayarlattım. Yok forma değil. Takım bayrağı ayarlattıracağım. Formayı kafadan bir tane takım öyle Trabzonspor falan. Böyle Manisa Spor'un bir tane formasını alacağım. Ama mavi beyaz düşünüyorum. Yani mavi beyaz olan takımlardan birini almayı düşünüyorum. Bizim takımda şey ya. Defans kötü baksana elli yedi elli yedi elli yedi elli yediler kötü. Orta saha falan güzel de bunlara baksana elli yedi elli yedi elli. altmış sekiz kale de kötü ya. seksen bir bu forma alınca iyi olacak. Böyle alttan başlayacağız arkadaşlar. Herkes almaya devam edelim. Bu arada istatiklerden bir kupa resmen değil de şuydu galiba, evet. Evet bu şeymiş. Maçımızda şuradan Liverpool'la bir kupa maçımız var. Round üç. Aa final. Yok kötü final. Semi final burada. O yarı final. Bu gerçek final. Yok. Semi final. Bu çeyrek final. O yarı final. Bu normal final. Final. Bu arada kimlerle maç yapacağız? Liverpool, James Place diye bir takımla da şey dokuzuncu bölüm galiba. Buffon aldıktan sonra maç yapacağız. North Harwell diye bir takım var. Şu kupayı bilinmiyor. Final, çeyrek final bilinmiyor arkadaşlar. Şunlar galiba bunlarla yapacağız. Sıralamaya hemen bakalım. Yok sıralaması. Galiba bizim puan ya yirmi yedi ya da yirmi bir. Yok yirmi yedi. Bu gol. Aynen. yirmi bir galiba. Aynen. Puanımız bu. Biz yine güzel yerimizde kalmışız. Bu yukarı çıkmış, bu aşağı inmiş. Galiba öyle bir değişiklik olmuş. Bunlar yukarıymış, onlar aşağı inmiş öyle bir. Ve Nortel var diye bir takım var. on altıncı sırada en düşüğümüz o. Nortel var, hiç maçımız var mı? Nortel var. En son sıradaki takım. Bunu büyük ihtimalle Mortimer zaten hadi. Direkt gireceğim arkadaşlar. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.